Bakara suresi doksan altıncı ayeti kerimede Mevla Teala buyurdu ki Estağfirullah ve letecidennehum ahrasan nâsi alâ hayâ. Elbette onları insanların hayata, yaşamaya en hırslı, en düşkünü olarak bulursun diyor Mevla. Yani dünyaya en hırslı, en düşkün kimler? Yahudilerdir. Ve minellezîne eşrakû, hatta müşriklerden de hırslı bulursun. Yeveddu ehaduhum lev yuammeru elfe sene. Onlardan her biri bin sene yaşamak ister diyor. Bin sene yaşamak ister. Herkes aslında yaşamak istiyor yani ölmek isteyen kimse yok. Ama burada Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri bir şeyleri ne yapıyor? Bize ibret olması için, ders olması için ifade ediyor. Yani hayatı sevmek, yaşantıyı sevmek ama Allah'ın haramlarını hiçe sayarak, helal haram demeden, çalarak, çırparak, gasp ederek, katlederek, insanların haklarına, hukuklarına tecavüz ederek, mütecaviz ve haddi aşan bir şekilde yaşamayı efendim ve böylece bin sene yaşamayı istemek. Yoksa Allah-u Teala sana uzun ömür vermiş. Ha ne güzel. Hayırla geçen uzun ömürden daha güzel bir şey var mı? Tabii bu ayetin tefsirine baktığınız zaman tefsirlerde geçer. Ee, onlar tabii çok yaşamayı sevdiklerinden dolayı, e, efendim yaşama karşı böylesine hırsları olmasından dolayı hapşırınca onlar ne derler? Bak dikkat et, çok yaşa. Bin yaşa. Maalesef bizde de var. Bak görüyor musun? He? Nereden geldiğini bilmediğin kelimeleri kullanıyorsun. Halbuki bunlar Yahudilerin kendi aralarında kullandıkları bir hapşırınca çok yaşa. O da diyor sen de gör. Sen de gör de hayırla mı yaşa, sıhhatle mi yaşa, nasıl yaşayacaksın? Hayırsız yaşarsan, he? İsyan ile yaşayan adamın çok yaşaması iyi mi? Firavun kafiri dört yüz sene yaşadı bak. Ne kadar çok yaşarsa, zalim ne kadar çok yaşarsa o kadar mazluma zararı var yani. Onun için dua etmiyor musun? Zalimlerin helaki için dua etmiyor musun? Ya ne diyor? Çok yaşa. Biz ne dememiz lazım? Biz ne diyoruz? Elhamdülillah. Hapşırdığın zaman elhamdülillah diyorsun. Onu duyan da ne diyor? Yerhamukallah. Artık sen devam edersin, etmezsin yani. Yehdina ve yehdikumullah ayrı dava. Çünkü biz bunu kimden öğrendik? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize öğretti. Yani ne dememiz gerektiğini bize öğretti. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ümmetin babası. En küçük ayrıntıyı bile efendim ihmal etmeksizin bir baba gibi ümmetine her şeyi öğretmiş. Yemeğe nasıl başlanacak, nasıl kalkılacak, yemekten önce sonra neler yapılacak, halaya girerken bile hangi ayakla girilecek, hangi ayakla çıkılacak, elbiseyi giyerken bile önce hangi uzvu Efendim giyilecek, hangi uzuv çıkarılacak? Yani bunlara kadar küçük demeden bütün ayrıntıları detaylı bir şekilde Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ne yapmıştır? Ümmetine anlatmıştır, öğretmiştir. İşte bunu da hapşırdığın zaman elhamdülillah demek gerektiğini de, işitenin bu efendim hamdi işitenin de yarhamukallah demesi gerektiğini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öğretti. Nitekim bir mecliste Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem var, ashab-ı kiram var. Sahabeden bir tanesi hapşırdı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona ne buyurdu? Yarhamukallah. Allah sana rahmet etsin dedi. Dua. Ne güzel, görüyor musun? Bizde hep duadır yani. He? Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyorsun, duadır. Allah'ın selamı üzerine olsun. Yani selam, kurtuluş demektir. Sıkıntılardan, dertlerden, kederlerden, bunalımlardan kurtulmak senin üzerine olsun. Bak dua ediyorsun yani. Yoksa günaydın dedin, ne oldu yani? Günaydın derken ona bakarken bir tost diyorsun bir yeri. He? Hadi bakalım gün aydın mı, kara mı belli değil yani. Onun için kimin efendim ifadelerini kullanıyoruz? Kullandığımız sloganlar, konuştuğumuz kelimeler, adetlerimiz, huylarımız, ahlakımız, geleneklerimiz kimin kültürü acaba? Kimin etkisinde kalmışız? Hobilerimiz, fobilerimiz neler acaba? Bak, onların huylarını Mevla bahsediyor. Ha bu arada yani bunlara benzemememiz gerektiğini söylerken Kur'an-ı Kerim ana yolları göstermiştir. Ana caddeleri göstermiştir. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de bakın ne buyurmuştur? Men teşebbehe bi kavmin fehve minhum. Kim bir kavme benzerse onlardandır buyurmuştur. Yani onlara benzemememiz gerektiğini bizlere deklar etmiştir. Evet. Sahabeden bir tanesi hapşırdı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona yerhamukallah buyurdu. Sahabeden bir başkası hapşırınca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona bir şey demedi. O mübarek de tabii Allah Allah bana niye bir şey demedi acaba? Bana niye dua etmedi? Acaba benim bir hatam mı oldu diye düşünerek Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dedi ya Resulallah, arkadaşım hapşırınca ona yerhamukallah dediniz ama bana demediniz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın ne buyurdu? O hapşırdığı zaman elhamdülillah dedi, ben de ona yerhamukallah dedim. O Allah'a hamd etti, ben de ona Allah sana rahmet etsin dedim. Fakat sen hapşırdığın zaman hamd etmedin, elhamdülillah demedin, ben de yerhamukallah demedim buyurdu. Yani buradan ne anlıyorsun? Ha demek elhamdülillah demek lazım. Eğer yanında biri hapşırdığı zaman, biraz da şimdi havalar soğuyor, hafif bir soğuk algınlığı, nezle, grip, hapşırmaları duyarsınız. Tabii bu da üçten fazlaysa bu da normal bir hapşırma değildir, bu hastalığın alametidir. Aman kendine dikkat et, bir nane limon kaynat iç, o da ayrı dava. Ha, ama demek ki hapşırdığı zaman biri elhamdülillah demezse ona yerhamukallah demen gerekmiyor.
Peki derse Hoca Efendi mutlaka demen lazım. Çünkü üzerine hak oluyor. E bu hak nereden geliyor? Hak. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bunu beyan etti. Hakkul müslimi alel müslimi hamsün. Müslümanın Müslüman üzerine beş hakkı vardır. Bunlardan biri de nedir? Ve teşmitül atis. Hapşırdığı zaman yerhamukallah demek. Ona dua etmek, Allah sana merhamet etsin demektir. Demek ki Müslümanın Müslüman üzerine beş hakkı vardır. Bir tanesi raddüs selam. Selam verdiği zaman iade etmek. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ne yapıyorsun? Selamı iade ediyorsun. Selam vermek sünnettir, almak farzdır değil mi? Hani derler ya hangi sünnet efendim farzdan daha sevaplıdır deyince işte bu selamı söylerler. Çünkü esselamu aleyküm ve rahmetullah bu nedir? Sünnet. Ama sen onu söylediğin zaman ne yapmak lazım? Cevap vermek lazım. O cevap da nedir? Farzdır. Ama ilk baştan efendim bunu selamı veren sünnet işliyor ama onun da farz işlemesine vesile olduğu için hem onun aldığı sevabı alıyor hem de kendi ne yapıyor? Sünnet işleme sevabını almış oluyor ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in efşü selam, selamı yayınız beyanını da yerine getirmiş oluyor ve böylece daha da sevaplı, kazançlı olmuş oluyor. Yani Müslümanın işi aslında her adımı, her işi, her konuşması Resulullah'ın beyanına, ölçüsüne uyarsa hep sevap, hep kazanç, hep kar, dünyevi, uhrevi, gönül ferahlığı, efendilik itibardır. Rabbim bunu idrak edebilmek nasip eylesin. Demek ki biri reddü selam ve iyyadetül merid, hastalandığı zaman ne yapmak? Ziyaretine gitmek, değil mi? Öyle hastalandığı zaman bir geçmiş olsun demek lazım. Ve ittiba'ül cenaiz, cenazesine de katılmak. Eğer müsaitsen, oradaysan mesela olur, bazen şehir dışında olursun, bazen ülke dışında olursun. Demek ki cenazesine katılmak, e, bu da nedir? O beş haktan bir tanesidir. Bir de ve icabetü dave, davetine icabet etmek. Ama tabi bu da nedir böyle gel çay içelim, gel bir yemek yiyelim, bir şeyler atıştıralım kabilinden değil de yani önemli bir gündür hakikaten. Onun için efendim e, dönüm noktalarından biridir, düğünüdür, derneğidir vesairedir. Neyse e, senin de bir hukukun vardır, e, yakınlığın vardır ve İslam'a uygun bir şekilde de bu iş gerçekleşiyorsa ne yapmak lazımdır? İcabet etmek lazımdır. Beşincisi de nedir? Ve teşmitül atis, hapşırdığı zaman efendim ona yani elhamdülillah derse dua etmektir. Yerhamukallah demektir. Evet, biz yani bunu kimden öğrenmişiz? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den. Öyle hapşırdığın zaman çok yaşa filan demene de gerek yok. Hatta tanımadığın insanlar bile <laughs> bazen gidiyorsun mesela havaalanındasın veya başka yerdesin. Hapşırıyorsun ta karşıdan, yani samimiyet efendim arada bir yakınlık, ünsiyet kurmak için çok yaşa. Sana öyle diyor yani.
İnsanların ağzına pelesenk olmuş. Öyleyse biz ne yapacağız? Biz ağzımızı neye alıştıralım? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği şeylere alışalım. Ağzımız Müslümanca olan şeylere alışsın. Gelecekte yapacağım dediğin zaman inşallah. Bir şeye taaccüp ettiğin zaman sübhanallah. Kötü bir haber duyduğun zaman inna lillah ve inna ileyhi raciun. Zor bir mesele var, yapılması nasıl olacak, nasıl bitecek? La havle ve la kuvvete illa billah. Yani hep Allah, lillah, sübhanallah ve bunlarla ağzımız ne olmalı? Alışmalı. Müslümanca, şuurlu birer mümince demek ki ağızlarımızı bu e, telaffuzlara alıştırmamız lazım.